İşte sayın seyirciler, Karşıyaka'da evlenip ayrılan bir çocuğun sonu. Buyurun.
Abi burada
Sizi dinliyoruz Burak Bey.
ya vallahi Batu abi konuşacak hiçbir şeyim yok.
Evlenmek sevap mı? Evet. Evlilikle alakalı bir şey konuşabilir misiniz?
Konuşacak hiçbir şeyim yok. Evlilikle alakalı konuşmak istersem herkesin yaşadığı durum çok farklı.
Evet. Sizin yaşadığınız durum neydi?
Burada benim yaşadığım durum neydi? Sıkıştım ben abi ya. Çok sıkıştım.
Ne gibi?
Çok sıkıştım.
Nasıl yani?
Çok sıkıştım.
Sıkıştırdılar sizi yani.
He.
Ve kurtulmak istediniz öyle mi?
Beyin olarak.
Hani tuvalete sıkışmak gibi bir şey mi yani?
Kardeşim. Kardeşim anlamıyor galiba. Ben çok sıkıştım.
Bitti mi yani diyorsun?
Ya sen anlamıyor musun? Beni daralttılar kardeşim. Beni mahvettiler ya. Maf. Anladın mı? Bak bak. Maf. Mafyanın maf. Isı.
Sıkışmak derken Burak Bey,
Sıkışmak derken rahatlamak için ne yapıyorum? Sabah iniyorum. Bak sağ olsun sen bu <laughs> evet tabii ki de boşandık biliyorsun.
boşandınız mı siz bu arada?
Ya, imza atmadık ama boşanacağız.
Dava açıldı. Onun rahatlaması değil mi bu?
Dava protokol protokol mükemmel.
Her şey yolunda mı şimdi?
Onun da uf.
Ben sizi evlilik geriyormuş yani öyle mi?
Baba <laughs> evlilik çok zor.
Şimdi evlilere bir tavsiyeniz var mı? Hemen boşansınlar mı?
Boşanın ve mümkün olduğunca da kimseyle evlenmeyin.
Nokta.
Ne bak not noktalı virgül değil.
Kapatayım videoyu. Yo, daha var mı?
Direkt nokta.
Kimseyle evlenmesinler. Direkt boşansınlar, doğru mu?
Abi çok güzel söyledin.
Noktayı koyayım mı?
Koy.
Kapat.
Bay bay.
İyi geceler. Saygılar, sevgiler.
Öpüyorum sizleri, iyi geceler.